Herkese merhabalar, Gizemli Mutfağa hepiniz hoş geldiniz efendim. Umarım çok güzel bir sabah oluyordur hepimiz için. Bugün sizlere çok kolay bir salata tarifi vereceğim. Gerekse diyet zamanlarında veya misafiriniz geldiğinde onlara böyle böreğin yanına yapabileceğiniz çok kolay bir salata. Yoğurtlu tavuk salatası yapacağız bugün. Çok da kolay. Gerçekten hepsini böyle ufak ufak doğrayıp hemencecik toparlayabileceğiniz bir salata. Dilerseniz şöyle malzeme listemizi bir alalım. Ondan sonra da hemen tarifimize geçelim. Evet, yoğurtlu tavuk salatası için neler gerekli? 500 gram tavuk göğsü, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 adet salatalık, 6 adet kornişon turşu, 1 tutam dereotu, 1 su bardağı yoğurt, 3 yemek kaşığı mayonez, 2 diş sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı çekilmiş ceviz. Üzerine de zeytinyağı gezdirebilirsiniz efendim. Dilerseniz biraz daha ceviz koyabilirsiniz veya şöyle güzel pul biber, naneyi zeytinyağını kızarttıktan sonra da üzerine gezdirebilirsiniz. Şahsen ben öyle yapacağım bugün. Dilerseniz hemen şöyle bir tarifimize geçelim. Ben zaten adım adım sizlere anlatacağım. Çok kolay bir tarif. Önceden tavuğunuzu güzel bir şekilde haşlıyorsunuz. Şöyle alalım. Zaten şu anda tavuğum haşlanmış durumda. Hemen onu şöyle tahtama alacağım ve ufak ufak dilimleyeceğim. Sıcak olduğu için tiftiklemem biraz zor olacaktır diye düşünüyorum. O yüzden hemen şöyle ufak ufak yapalım. Şöyle tahtamın üzerine alıyorum ve güzel bir şekilde bir adet de şuradan çatalımı alayım. Şimdi güzel bir şekilde şöyle ufak ufak kesiyorum. Zaten çok güzel bir şekilde haşlanmış. İlk önce normalde tabii ki sizin vaktiniz olduğu için bunu çok güzel bir şekilde tiftikleyebilirsiniz. Ama benim şu an vaktim olmadığı için hemen haşlandıktan sonra tavuğumu güzel bir şekilde şöyle ufak ufak dilimleyeceğim. Biraz <clears throat> Çerkez tavuğunun tarifine benziyor. Şöyle güzel bir şekilde hepsini ufak ufak Güzel bir şekilde dilimliyorum. Eğer dediğim gibi sıcak olmasaydı tamamen ellerimle tiftiklerdim onları. Zaten güzel bir şekilde de haşlandığı için hepsini şöyle ufak ufak dilimliyorum. Evet. Tekrar aynı şekilde şunu da alayım. Yine aynı şekilde ufak ufak şöyle kesiyorum. Tamamen normalde de tiftikleyebilirsiniz tabii ki ama şu an çok sıcak olduğu için şöyle ufak ufak dilimliyorum ben. Dediğim gibi Çerkez tavuğunu biraz çok fazla bir şekilde anımsatıyor. Şimdi güzel bir şekilde tavuklarımı ufak ufak dilimledim. Hemen karıştırma kabıma alacağım onları. Şöyle. Hemen karıştırma kabıma aldım. Şöyle biraz yeşilliklerim var. Yeşilliklerimi ufak ufak doğrayacağım. Güzel bir şekilde şöyle. Ben tabii uçlarını kullanmıyorum. Sadece yapraklarını kullanacağım. Şöyle güzel bir şekilde hemen ufak ufak dilimliyorum. İlk önce biraz maydanoz koyacağım. Şöyle güzelce maydanozumu da hemen salata karışımının içine gönderiyorum. Biraz dereotu kullanacağım. Seviyorum ben dereotunu, biliyorsunuz özellikle yoğurtlu salatalarda çok seviyorum. Şöyle güzel bir şekilde onu da alalım. Ufak ufak doğruyorum.
Şöyle güzel bir şekilde. Şimdi dereotumu da hemen salata karışımının içine gönderiyorum. Bu arada hatırlatma yapmak istiyorum. Biliyorsunuz bizim tariflerimiz tgrt EU TV sayfalarında mevcut. Kaçırdığınız herhangi bir tarif olursa efendim oradan bizleri izleme şansınız var YouTube sayfasında. Aynı şekilde Twitter, Instagram ve Facebook'ta da varız. Eğer benim kendi sosyal medya hesabımdan ulaşmak isterseniz lütfen ulaşıp herhangi bir tarifle ilgili sorunuz olursa oradan da bizlere ulaşabilirsiniz. Bana da ulaşabilirsiniz aynı şekilde. Severek buradan sizlere aktarmamı istediğiniz bir tarif olursa da yine severek aktarmak isterim. Biliyorsunuz çok fazla tarifle ilgili istekler geliyor. Ben de olabildiğince menülere koymaya çalışıyorum. Ama dediğim gibi böyle çok fazla istek geldiği zaman o tarif zaten kesinlikle menüde oluyor. Bugün de yoğurtlu tavuk salatası vardı. Bu da biliyorsunuz genelde misafirlerimiz geldiğinde hemencecik yapabileceğimiz, atıyorum havuçlu salatanın yanına veya bir böreğin yanına böyle çabucacık yapabileceğimiz bir salata. O yüzden ben de bugün bunu tercih ettim. Çok da gerçekten lezzetli oluyor. Şimdi dereotumu, maydanozumu ufak ufak doğradım. Çok güzel bir şekilde. Biraz havuç koyabilirsiniz eğer dilerseniz. Şimdi tavuğumu da ufak ufak zaten tiftiklemiştim. Biraz turşu koyacağım ben. Şöyle hemen şunları şuradan alayım. <clears throat> Kornişon turşu veya mısır da kullanabilirsiniz. Mısır da çok biliyorsunuz sevilen bir ürün. Özellikle salatalarda. Şöyle güzel bir şekilde ufak ufak doğruyorum. Evet. Şöyle ufak ufak doğrayayım. Dediğim gibi dilerseniz biraz da mısır kullanabilirsiniz. O da gerçekten çok lezzetli oluyor. Onun dışında havuç kullanabilirsiniz. Kabak olabilir. Böyle tamamen sebzeleri güzel bir şekilde birleştirebilirsiniz. Hatta ben şahsen tavuğa kerevizi çok yakıştırıyorum. Eğer elinizde kereviz varsa kerevizi şöyle güzel bir şekilde rendeleyip tavuk karışımının içine gönderdiğiniz zaman inanılmaz güzel bir lezzet oluyor. O yüzden onu da denemenizi tavsiye ederim. Şimdi şöyle bunları da güzel bir şekilde doğradıktan sonra Hemen bunları da şöyle karışımımın içine gönderiyorum. Şimdi biraz cevizim var. Şöyle yapacağım ben. Çok az cevizimi ufak ufak doğrayıp salatamın içine göndereceğim. Ayrıyetten de diğer geri kalan cevizimi de burada güzelce biraz nane ve pul biberle şöyle kızaracaklar beraber. O yüzden hepsini kullanmayacağım. Şöyle ufak ufak cevizlerim varsa onları şöyle en azından içinde şöyle biraz cevizin o tadı olsun. Şöyle güzelce ufaltıyorum onları, bu cevizlerimi. Evet. Güzel bir şekilde şimdi cevizlerimi de hemen karışıma gönderiyorum. Efendim şimdi geriye ne kaldı? Şimdi geriye mayonez kaldı. Mayonezimi göndereceğim. Yoğurdum kaldı. Yoğurdumu göndereceğim. Ve daha sonra da biraz zeytinyağı ve tuz, karabiber. Dilerseniz hiç onları da kullanmadan tamamen sadece tuz kullanabilirsiniz. Çünkü zaten pul biberi ve naneyi güzel bir şekilde tavada kızaracaklar onlar da. Şimdi yoğurdumu da gönderiyorum. Biraz tuzumu göndereceğim. Daha sonra burayı güzel bir şekilde biraz toparlarım. Evet, şöyle. Biraz da zeytinyağım var. Çok az. Evet. Şimdi şöyle güzel bir şekilde karıştırayım. Gördüğünüz gibi çok basit bir salata. Hemencecik yapabileceğiniz. Şöyle güzel bir şekilde toparlayalım. Evet. Şimdi salata karışımım hazır. Ne yaptık efendim? Güzel bir şekilde tavuğumu haşladım. Haşladıktan sonra ufak ufak didikledim. Daha sonra içine maydanozumu, dereotumu güzelce ufak ufak kestikten sonra içine gönderdim. Turşum vardı. Turşumu ufak ufak doğradım. Tekrardan içine ekledim. Dilerseniz farklı biber, havuç, herhangi bir sebze de kullanabilirsiniz. Ben daha böyle sade seviyorum bu salatayı. Daha sonra mayonezim var ve biraz da yoğurdum var. Dilerseniz çok az da peynir gönderebilirsiniz içine. O da çok güzel oluyor. Dediğim gibi kereviz çok güzel oluyor. Eğer böyle kereviz güzel bir şekilde rendeleyip salatanın içine gönderirseniz. Şimdi salatamın karışımı hazır. Ben üzerine biraz şöyle cevizle, pul biber ve nane göndereceğim.
Şöyle bir kızaracaklar onlar. Sonra güzelce bir sos yapacağım üzerine. Ondan sonra zaten malzeme listemizi alacağız ve tekrardan malzeme listemizin üzerinden geçeceğiz. Şimdi bunu şöyle bir kenara alayım. Ben de o sırada şurayı güzel bir şekilde toparlayayım. Evet, gördüğünüz gibi çok pratik bir salata. Tamamen haşladıktan sonra tavuğunuzu hepsini ufak ufak doğradıktan sonra karıştırıp servis edebilirsiniz. Dediğim gibi misafirleriniz için veya herhangi bir öğün için de tüketilebilir. Şimdi şöyle güzelce şuraları toparlayayım. Evet, tamamdır. Şimdi hemen biraz yağımı şuradan, şunu şu tarafa alalım. Evet, biraz yağımı gönderdim. Biraz pul biberim var. Pul biberimi göndereceğim. Biraz nanem var. Dilerseniz kekik de gönderebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinize kalmış. Ama ben yoğurdu şahsen naneyle çok seviyorum. Onu da şöyle güzel bir şekilde göndereyim. Şunun altını da şöyle bir açalım. Hemen servisimizi de, servis tabağımızı da şöyle alalım önümüze. Şimdi yoğurtlu karışımımı, tavuğumu altına servisimi edeceğim. Üzerine de burada yağ, biraz pul biber, biraz nanem olacak. Onu da güzel bir şekilde şöyle üzerine gezdireceğim. Şimdi şunu güzelce şöyle bir yayalım. Evet, güzel bir şekilde yaydık şöyle. Şimdi üzerine biraz yağımızı kırdıktan sonra onu gönderelim. Ondan sonra da hemen malzeme listemize geçebiliriz. Şurada kalan şeyler vardı. Onları da hemen alayım ben. Aynen. <clears throat> Şöyle alalım. Evet, o sırada da yağım güzel bir şekilde kızsın. Evet, gördüğünüz gibi hazır. Çok kolay ve pratik bir salata oldu. Şimdi güzel bir şekilde şöyle yağımı bir kızsın pul biberim ve nanemle. Arkadaşlar dilerseniz o sırada hemen malzeme listemizi alalım. Şöyle ben üzerinden bir geçeyim malzeme listemin. Tekrardan bir tarifimin üzerinden geçeyim.
Evet. Oh, <laughs> vallahi çok güzel oldu. Evet, bugün yoğurtlu tavuk salatası yaptık. Çok pratik, çok kolay bir salata. Bunun için neler gerekli? 500 gram tavuk göğsü, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 adet salatalık, 6 adet kornişon turşu, 1 tutam dereotu, 1 su bardağı yoğurt, 2 yemek kaşığı mayonez veya 3 yemek kaşığı da koyabilirsiniz. Ben biraz az kullandım. Biraz sarımsak, 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı, 1 çay bardağı da çekilmiş ceviz, üzerine de zeytinyağı ve ceviz ile tekrardan süsledik. Ben sarımsak çok kullanmadım bugün. Çünkü tamamen siz seviyorsanız ekleyebilirsiniz. Damak zevkinize kalmış. Ama onun dışında gerçekten inanılmaz güzel bir öğün. Tok da tutuyor. Tavukla zaten biliyorsunuz yoğurt çok güzel giden iki ürün. Aynı şekilde mayonez de. Tabii mayonez eğer kullanmak istemiyorsanız tamamen yoğurtla da yapabilirsiniz bunu. Tamamen size kalmış. Hem misafirleriniz için çok güzel bir meze olabilir. Veya yanına bir börek, kısır yapabilirsiniz. Yanına da böyle bir salata yapabilirsiniz. Çok pratik ve çok kolay. Onun dışında da zaten diyette de biliyorsunuz yoğurt ve tavuk veriliyor. Eğer sağlıklı besleniyorsak bir öğün olarak da mayonez hariç olmak şartıyla bu şekilde yapıp tüketebiliriz. Üzerine de yağ koymayalım <laughs> tabii ki. Şimdi ben güzel bir şekilde şunu altını kapatıyorum. Hemen yağımı güzel bir şekilde servis edeceğim. Umarım evde sizlerin de yapma şansınız olur. Çok pratik bir tarif. Şimdiden afiyet olsun efendim. Güzelce cevizimi, nanemi ve biraz da pul biberimi şöyle karıştırdım. Şimdi hemen yoğurtlu karışımın üzerine göndereceğim. Evet. Evet, gördüğünüz gibi çok pratik ve güzel bir salata oldu. Misafirleriniz için hem görsel olarak hem de çok çabuk şipşak yapabileceğiniz bir salata, hem de sağlıklı. Umarım deneme şansınız olur efendim. Bu hafta zaten çok güzel menüler çıkardım sizler için. Aynı şekilde haftaya da biliyorsunuz şu anda balkabağı sezonu başladı.
Bal kabağı ile ilgili çok fazla tarif isteniyor. O yüzden ben de sizlere ya bal kabağı turtası yapabilirim. Daha sonraki günlerde bir bal kabağı çorbası yapabilirim. Kış geliyor çünkü ve çok fazla çorbaya ihtiyaç hissediyoruz. O yüzden bal kabağı çorbası yapabilirim. Onun dışında da zaten siz eğer herhangi bir tarifi buradan sizlere aktarmamı istiyorsanız lütfen lütfen bana yazın. Yaptığım tarifleri lütfen eğer yapabiliyorsanız videolarını çekip bana gönderin. Gerçekten çok mutlu oluyorum. Özellikle böyle benden küçük kardeşlerimiz yaptığı zaman ayrıca mutlu oluyorum. O yüzden lütfen bana videolarınızı göndermeyi unutmayın. Bugünlük Gizemli Mutfak'tan bu kadar. Emeği geçen bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Siz izleyicilerime ayrı teşekkür ediyorum. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Çok güzel bir menümüz var efendim. Lütfen bizleri kaçırmayın. Kendinize çok iyi bakın. Afiyetle kalın ve hoşça kalın.